Hocam, benim ergen sürekli "Bu gidişle dünyanın sonu gelecek" diyor. Biz gençken kaygılarımız bu kadar büyük müydü?
Pek sayılmaz. Çünkü biz dünyayı televizyon haberlerinde izlerken onlar dünyanın tüm sorunlarını telefonlarında yedi yirmi dört canlı yayında izliyor. Beyinleri aynı anda açık kalmış onlarca sekme gibi. İklim krizi, ekonomik belirsizlik, savaşlar. Bu sekmelerin hepsi birden alarm verince sistemin yavaşlaması ve eko-anksiyete denen durumun ortaya çıkması çok normal. Onların idealist beyinleri adaletsizliğe ve sorunlara karşı aşırı duyarlı. Bu yüzden dünyanın yükünü omuzlarında hissetmeleri bir zayıflık değil. Aslında empatilerinin ne kadar güçlü olduğunu bir kanıtı. Sorun şu ki bu devasa yük karşısında kendilerini güçsüz ve umutsuz hissediyorlar. Peki onlara nasıl yardım edebiliriz? Endişelerini abartıyorsun diyerek küçümsemek yerine haklısın, bu endişe verici bir durum. Peki biz ne yapabiliriz diye sorun. Sihirli kelime bu. Biz, biz, biz. Odak noktasını kontrol edemedikleri devasa sorunlardan birlikte kontrol edebileceğiniz küçük eylemlere çevirin. Ailece geri dönüşüme başlamak ve fidan dikmek veya yerel bir yardım kampanyasına katılmak gibi. Bu onlara çaresizlik yerine güç ve kontrol hissi verir. Unutmayın, onlar dünyayı bizden daha çok dert ediyorlar. Çünkü en uzun onlar burada yaşayacak. Görevimiz onların umudunu değil, endişelerini yönetmelerine yardımcı olmak. Sonuç, daha çok eylem, daha az anksiyete.